Merhaba, ben Derya Eyridağ. Kız Teknik ve Meslek Lisesi Yiyecek ve İçecek Hizmetleri alanı iki bin on beş mezunuyum. Okulumdan biraz bahsetmem gerekirse, e, okulum çok harikaydı. Öğretmenlerim müthiş insanlardı. Gerçekten bir öğretmen e, figürü vardı gözümün önünde ve hala Müge Hocam benim e, idolümdür. Çünkü sınıf öğretmenimdi ve ben çok sessiz biriydim, çok içine kapanık biriydim. Beni bambaşka e, bir deryaya doğru götürmeye başladı. O yüzden onun hakkını hiç ödeyemem. Diğer hocalarım da aynı şekilde. Çünkü bir meslek kazandım. İkinci bir bileziğim var şu anda ve bu e, okulum sayesinde. Okulum aynı zamanda çok hareketliydi. Şu şekilde, hayat zaten deneyimlemek üzerine kuruldu. Ve her alanda farklı farklı bir sürü şey öğrenebiliyordunuz. Yani bir koridordan geçiyordunuz kuaförlük, bir koridordan geçiyordunuz e, tasarım yapılıyordu. E, bizim koridorumuzdan geçiyordunuz, mis gibi kokular geliyordu. Yani o yüzden çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Bu kadar e, durağan olmayan, e, bu kadar e, öğreticinin bir arada olduğu çok güzel bir okuldan mezun oldum. E, lise sonda yiyecek ve içecek hizmetleri e, alanında ilerlemek istemediğime karar verdim ve bu yüzden e, güzel sanatlara e, hazırlanmaya başladım. Sakarya Üniversitesi Güzel Sanatlara e, kayıt yaptırdım, kazandım. Ve yine okulumun avantajlarını yaşadım. Çünkü e, bilmediğiniz bir şehirde e, maddi ve manevi anlamda zaten öğrencilik yılları zor geçer. E, bizim için ayrı zordu çünkü biz devamlı e, malzeme almak zorundaydık. Bu yüzden çalışmam gerekiyordu. Ve e, ben diğer arkadaşlarımdan daha avantajlıydım. Çünkü e, benim zaten ben bir meslek öğrenerek gelmiştim üniversiteye. Ve bu yüzden Sakarya'da bir sürü kafede, restoranda, e, mutfaklarda çalıştım. Ve çok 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 büyük e, bir şans benim için. Çünkü küçükken, e, yani yeni bir şehre gelmişken iş hayatını gördüm, çevre edindim. E, hem çalıştım hem okudum. Bu benim hem motivasyonumu arttırdı hem ayaklarımı daha sağlam yere bastırdı. Hala söylüyorum, yani hiçbir şey yapamasam bile bir mutfakta çalışırım diyebiliyorum. Bu benim için çok kıymetli gerçekten.
E, şu an resim öğretmeniyim. Sakarya Çocuk Evi'nde çalışıyorum. Aynı zamanda Gençlik Merkezi'nde mülteci çocuklarla çalışıyorum. E, bu sene yüksek lisansa başlayacağım. E, kendimi bulma yolculuğumda şu an e, hayallerimin peşindeyim. Gerçekten o yolda gidiyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Çok şanslıyım. Çok şükür. E, istediğim mesleği yapıyorum. İstediğim alanda ilerliyorum. Şu an Sakarya'dayım ve hani kendi evimdeyim, kendi odamdayım. Ee, çalışıyorum. Bu çok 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 değerli. Ve bu e, liseden başladı. Liseden başlayarak bugünlere geldi. O yüzden e, lise hayatım benim için çok çok değerli. Öğretmenlerim benim için çok kıymetli. Haklarını nasıl ödeyeceğim gerçekten bilmiyorum. Yani onların sayesinde, onların e, bu güzel e, öğretmenlikleri sayesinde şu an e, buradayım ve benim gibi e, birçok arkadaşım da aynı şekilde. Yani bir meslek sahibiyiz. E, bu yüzden hepsini çok seviyorum, hepsini çok öpüyorum. Gerçekten e, büyük bir şansım var hayatta. Bunun için çok şükrediyorum gerçekten.